Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Sinem Ünsal'ın yepyeni görüntülerini, haber ve bilgilerini getirdim. İşte özel hayatından birbirinden yeni paylaşımlar, yepyeni görüntüler geldi. Sevilen oyuncumuz özel hayatında sevgilisi BerkCankat'la birlikte tatil yaparken işte gazetecilere görüntülendi. Sevilen çift denizde adeta aşk yaşadı. İşte aşk yaşadığı anlardan sevgilisi BerkCankat'la birlikte muhteşem kareleri geldi. Kameralara takılan Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Sinem Ünsal'dan özel hayatıyla ilgili birbirinden yeni haber ve bilgileri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Son zamanlarda dedikoduları yayınlanan Sinem Ünsal'ın evlendikleri dedikoduları da dolanmaya devam ediyor. Bakalım Sinem Ünsal bu durumla ilgili nasıl açıklama verecek? Gerçekten sevgilisi BerkCankat'la evlendi mi? İşte soruların cevabı kendisinde. Bakalım ne zaman açıklama verecek? İşte sizler için yeni haber ve bilgilerini kanalımda bulundurmaktayım. Sabırsızlıkla yeni haber ve bilgileri iletmeye devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olmayı